Oyuncu üstünlüğü elinde. Ras bir de hamle yapmak istiyor Ras. Soçni'nin elinde silah olsa muhtemelen reaksiyon vermek <laughs> isterdi ama Ras spreyinde Soçni'yi de takip etti. Şimdi Sterben yakında Ras'ı gördü. Daha fazla üzerine gitmek istiyor ama Ras birer birer ayıklıyor herkesi. dört kill Ras.
Site'e atılabilecek bir tane yapışkan var. Hayatta kalırsa Ras birlikte pikliyorlar.
Oo!
Aslan Maşadov'la ama Fenerbahçe oyuncuları yine tek tek çıkıyorlar ve bu ikiliyi hatırla. Round'u kazanmak üzereler. Fenerbahçe'yi çok üzen, S iki G'yi çok sevindiren roundlar oldu bunlar.
İnanılmaz. Büyük
Bir iki bıçak gönderdi. Hit yok. Hemen yardım var bir yandan da Sterben'den. Şimdi smoke bıraktı oraya doğru.
O bıçaklar geldi.
Rus bıçakları yeniledi tekrardan. Bu arada yukarı tekrar çıkan bir Sterben var. Nest tarafında oynamaya devam edecek. Ras bir fake attı.
beş can.
Bıçakları denemeye devam edecek mi diye bakıyorum. Bir tane daha gönderdi. Başarı yok. Smoke açıldı. Başka smoke yok ve Ras!
Burada.
İki tane hookah, iki tane uzun site'e gidilecek gibi görünüyor. Yalnız site'de Ras çıktı. Çıkar çıkmaz. Luxic'i de buldu. Backside'da hala duruyor. Kiwi'yi de yakaladı. Bozik'ten aslan takası var ama Ras olduğu sürece burada hemen yardımla geldi. Üçüncü killini aldı Ras ve dört kill'le beraber kapattı.
Engellemiş olacak. on mermi var. Yapışkanın etkisi geçiyor. bir ikiye kadar getirdi. Yarıya kadar alındı ama kalkmak zorundalar. Tekrar oturabilecekler mi? Bir tane fake. Ras diğer oyuncuyu da yakaladı.
Yok artık.
Yine kılaçağını Eceli bırakıyor. Pick'e ihtiyacı var mı? Pick'i de aldı.
Aa, inanılmaz bir şey.
Ras adım adım.
İnanılmaz bir şey.
Clutch'ı aldı.
Luxic bu arada açılı tutacak. Geçişine bakacak. Canı da az. Hani fight yerine beklemez beni burada diye düşünecek ama oraya baktı Ras ve birebir de.